Geçmişteki namazlarımızı nasıl telafi edeceğiz? İnsanın hayatı gerçekten sınırlı, kısa. Bu kısa ömrümüzde ne zaman yükümlülüklerimiz başlıyor? Bülûğ çağına erdiğimiz andan itibaren başlıyor. Bir erkek için söyleyeyim. Tabii ihtilam olmakla birlikte sorumlulukları başlıyor. Namazın ihtilam olduğu günden itibaren hesabını yapar. Kıldıklarını çıkartır. Kılamadıklarının hesabı çıkar. Yani ne diyeyim, kaç sene, kaç ay, günde kaç namaz var, değil mi, kaç vakit namaz var? Onların hesabını bir bir en ince detayına kadar hesaplar. Allah akıl vermiş, hesap kabiliyeti, kapasitemiz var. Bunlarla çıkartabiliriz. Peki bunlarla da ne yapıyor? Bir takvime bağlar. Takvime bağlar. Onların nelerini kılar? Geçmişe ait namazların sadece farzlarını kılarız. Bir de bizim mezhebimiz, Hanefi mezhebinde vitri vacip olduğu için, o da zorunlu bir namaz olduğu için onu da ne yaparız? O takvime ilave ederiz. Peki onu kılarken de nasıl kılarız? Bildiğimiz vaktini, zamanını biliyorsak falanca günün ikindi namazını, şu anda ikindi vakti namazı Ankara için, şu saat için söyleyeyim ben. Bunu söyleyerek kılarız. Fakat gününü bilmiyoruz, tarihini bilmiyorsak ne yaparız? En son kazaya kalan ikindi namazını kaza etmeye veya en önce kazaya kalan ikindi namazını kaza etmeye şeklinde en önce ne yapacaktır? Geri saracaktır. Nihayet bir gün bitecektir. Hani bir hesap yaptık ya. Ona göre ne yapacağız? Kazalarımızı inşallah bir bir kendimize göre şöyle hesabımızı bir günde fırsat buldukça birçok vakti kılabiliriz. O hesaptan, takvimden düşeceğiz ya. Ama farzlarını, bu da sünnetleri kılmaya geçmiş namazların ne yoktur? Gerek yoktur. Bunu böyle söyleyeyim. Hiç mi şey yok? Sadece kerahat vakitlerinde kılmayacağız. Kerahat vakitleri nedir? Yani güneşin tepede olduğu vakit istiva diyoruz. Bir de doğuş ve batış vakitleri. Bu üç vaktin dışında dilediğimiz an namazın önünde ve sonrasında, namazların, farz namazların fırsat bulduğumuz her zaman kerahat vakti olmama koşuluyla bu namazları ne yaparız? O belirlediğimiz hesaba göre, çıkarttığımız o takvim usulüne göre ne yaparız? Namazlarımızı bir bir kılar ve inşallah bir günde tamamlamış oluruz.